Tahtımı geri aldım. Sayende. Kurşun dökülmüş tahta oturdum. Tekrar Kağan oldum. Ama Kağan'ın işi çok. Önce kandaşının canını alacak. Oğlunu bulup sevdiğinden ayıracak. Töresi için sevdiklerine kıyacak. Kıyamazsa Çin'le savaşacak. Öf demeden alkanlara bulanıp bu sonsuz kıyım zincirinden payına düşeni taşıyacak. Şimdi Kağan olup yazgımı göğüslemeden sana sormak istedim. Beni bağışlar mısın?
Ne için? Hanım.
Kağan babanı öldürdüğü için. O gün bir Kağan olarak babanın canını aldım. Bir kız çocuğu da babasını yitirdi.
Evren Alp'ın öcüne ihanet ettin. Atanın kurganına bile gelmeyesin.
Söyle. Bağışlayacak mısın, bağışlamayacak mısın?
Ben kendimi bile bağışlamam. Sizi nasıl bağışlayayım hanım?
Kendini niye bağışlamazsın?
Babamın öcünü almadığım için.
Almadın mı? Beni iki okla vurmadın mı? Kendime hep sordum. Ama hiç bulamadım. Balamir sahte pençe ordusu kurdu. Ama gerçeği yok. Kırçiçek pençe oldu. Ama gerçeği nerede? Eskiden olsa kervanlarımı çapullardı. Ama şimdi ortada yok. Balamir bugün sorunca iyice anladım. Pençe ortaya çıkamazdı. Çünkü Göksaray'da köleydi. Gerçek çift başlı kurdun pençesi zaten yanındaydı. Babanın canını benim aldığımı öğrendiğimden beri düşünürüm. Bu kız neden öcünün peşine düşmedi?
Bu kız öcünü almayacak bir kız değil. Neden almadı? Ama aldın. Beni vurdun, yere çaldın. O küçük kızın öcünü aldın. Pençe, cevaplayamadığım bir tek şey var. Niye başladın, işin sonunu getirmedin? Niye vazgeçtin? İstesen çok kereler canımı alabilirdin. Ama sen benim canımı kurtardın, tahtımı kurtardın. Neden bu yetim kız Kaan'ın canını almak istemedi? Neden yarım bıraktığın işi tamamlamadın? Neden söyle?
Çünkü o yetim kız Han'a değil hanlığı vururdu. Çünkü o yetim kız öcü alsaydı yurdu batardı. Ama öcümü almayı çok istedim. O yetim kız için değil. O iki küçük çocuk için. Babasız bıraktığın Akkız'la, anasız bıraktığın Batuga için. Seni vurmayı çok istedim hanım. Seni yüreğinden vurmayı çok istedim.
Kaç. Kaç Pençe. Bu kılıç boğazını çok kesmek ister. Kaç, seni bir daha görmeyeyim. Görürsem töre de görür. Tılsımla babanın canını aldığı gibi senin de canını alır. Kaç!
Konuştun mu Alpagu Han'la? Ne zaman yapıyor düğünü?